Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Kazım'ın şartlarını kabul edecek mi? Halisa Pelin'i yalıdan kovdu mu? Sertar Pelin'in çocuğunun babası olduğunu Halisa'ya söyledi mi? Hepsi... Videomuzda iyi seyirler. Evet, Seyran Kazım'ın şartlarını kabul edecek. Halisa Pelin'i yalıdan kovmayacak. Sertar Pelin'in çocuğunun babası olduğunu Halisa'ya söyleyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilsiniz. अब नो मई वे माइक मई मुय